Arap kültüründe, yani kadim Arap kültüründe kullanılan bir kavram vardır. En-nezir, el-üryan diye bir kavram. Nezir uyarı demektir. El-üryan da biliyorsunuz Türkçe'ye de girmiş zaten. Çıplak uyarıcı demek. Nereden geliyor bu kavram diye merak ettiğim zaman şunu gördüm. Araplar hayati bir konuda konuşacakları zaman, yani eğer bir olay ölüm kalım meselesi ise ve bu haberin karşı tarafa hemen duyurulması gerekiyorsa, bu haber taşıyıcısı kıyafetlerini bile giymeden, ondan sonra üstüne başına giysisini elbisesini almadan içinde yaşadığı toplumu uyarmak için dışarı çıkıyor. İşte buna En-Nezir El-Üryan ismi diyorlar. Yani kırım noktasında konuşan kişi. Aynı kavramın bir başka boyutu daha var. O boyutta şu. Çağın uyarıcısı olanlar tebliğ ettikleri dine subjektif duygularını eklemeler, çıkarmalar, süslemeler yapmadan mesajı olduğu gibi direkt yalın karşı tarafı anlatmak. Eğer yeni bir din dili oluşacaksa o din dilinin maddelerinden bir tanesi Allah'ın mesajını, tevhidi öğretiyi hiçbir subjektif duyguyla karıştırmadan yalın, direkt, sade bir şekilde muhataba ulaştırabilecek bir içerik taşımalıdır. Maddelerden bir tanesi bu. Bir tanesini daha önce söyledim. Eğer yeni bir din dili oluşacaksa bu din dili tehdit ve parmak sallamak üzerine değil, cehennem müfettişliği yapmak üzerine değil, teklif üzerine olacaktır. Siz görevinizi yapın, karşı tarafı için hüküm vermek, onu hizaya sokmak, onun özgür iradesini kısıtlama gibi bir yetkimiz yok. Sadece söylemekle yetkimiz var. Anlatmakla yetkimiz var. Tebliğ etmekle yetkimiz var.
Bu konuda dünyanın en büyük uyarıcısı kim? En büyük çıplak uyarıcı kim? Hazreti Peygamber, değil mi? Çünkü ona bu deyimi kullanmışlar ondan sonra. Ve onun tevhidi mesajının önünü kesmek için o kadar güzel tekliflerde bulunmuşlar ki kendisine. Ne istiyorsun demişler. Servet istiyorsan seni Mekke'nin en zengin kişisi yapalım. Eğer kadınlara, kızlara meraklıysan seni Mekke'nin en güzel kızlarıyla evlendirelim. Eğer hedefinde reislik, baş olma sevdası varsa seni başımıza yönetici yapalım. Ama tek bir şey istiyoruz senden. Yeter ki bizim yaşam şeklimize, düzenimize, alıştığımız geleneğe, yazılmamış kanunlara ve görünmeyen zincirlerle bağlandığımız değerlere, putlara itiraz etme. Bu bizim yaşam şeklimize karışma. Tek cevap. Eğer güneşi sağ elime veya sağ yanıma verseniz, ayı da sol yanıma veya sol elime verseniz, ben inandığım bu tevhid çizgisinden, davasından tek başıma kalsam dahi asla dönmeyeceğim. İşte yeni din dilinin temsilcileri de anlattıkları dinden karşılık bekleyen, Allah ile insanları, Allah'ı kendi geçimlerine rant aracı kılan bir zihniyetten sadece onun dinini anlatan, karşılık beklemeyen ve bu noktada da sağlam bir imana, iradeye, güce sahip olan insanlar ancak bu işin öncülüğünü gösterebilirler.